Seni başladığın yerde bitireyim dedim Kadir. Ne dedin? Kadına ne dedin? Çocuğunu bulurum mu dedin? Ama bulamadın. Ben istemediğim sürece o kızı kimse bulamaz. Bunu çok iyi biliyorsun.
Veli kardeş, sen çocuğu ver. Biz hesabı kendi aramızda çözelim seninle.
Kızı sana verirsem paramı sen mi vereceksin bana?
Sana kimse bir şey vermeyecek.
Ya, gördün mü? Yine ben kaybediyorum. Senin yüzünden çok şey kaybettim. Bu defa ben kaybetmem.
Sen ne yaptıysan kendi kendine yaptın usta. Sen ne beni ne de başka bir kişiyi suçlayamazsın. Biz şu anda seninle omuz omuza olabilirdik. Ama karşı karşıyayız. Bunun da geri dönüşü yok.
Doğru. Geri dönüş yok. Önceleri seni kardeş gibi severdim. Ama şimdi senden nefret ediyorum. Senden sadece ben nefret etmiyorum. Bence annen de senden nefret ediyordu. Hatta o yüzden seni terk etti. Sen zamanında bana anlatmıştın. Annemi bulmak için polis oldum demiştin. Anneni buldun mu Kadir?
Sen annemle ilgili ne biliyorsun lan? Sen annemle ilgili ne biliyorsun Veli? Söyle! Ne? Haydi! Konuş lan! Veli!
Ben sana demiştim. Seni bütün zaaflarından paramparça edeceğim demiştim.
Annemle ilgili ne biliyorsun?
Sen annemle ilgili ne biliyorsun beni? Söyle!